Merhaba arkadaşlar, HAVUZDAN.com Ertuğrul ben. Bu videomuzun konusu havuz yüzey, çevre, teras, taşma oluğu, denge deposu temizliğinde kullanabileceğiniz havuz kireç ve yüzey temizleyici ürün. Genelde sezon başında veya sezon içerisinde de olabilir. Havuzun içerisinde sezon hazırlığı yapılırken havuzdaki suyu boşaltırsınız. Tabi böyle bir suyu değil. Havuzdaki suyu boşaldıktan sonra havuzun içinde, yüzeyinde ve duvarındaki bütün bu kireç, kalıntı ve kirlilikleri temizlemek için bu ürünü kullanabilirsiniz. Ürünü birebir yani sulandırmadan ya da seyretmeden kullanabilirsiniz. Veya kirliliğe göre ürünü seyreltebilirsiniz de. Derzlere mümkün olduğunca zarar vermeyen bir ürün. Seramik yüzeylerde, cam mozaiklerde, yüzeylerde kullanılabilen bir ürün. Burada bir kısa bir demo ve çalışma da yaptık. Mesela havuzun teras alanında uygulamalarında mesela şu kısmı işleme başlamadan evvel, kayıttan evvel bir temizlik yaptık uygulama olarak. Bu şekilde kireçliydi. Yüzey temizleyici kullandıktan sonra bu hale geldi kısa bir sürede. Yine burada bir çalışma yaptık. Kimyasalı üzerine bıraktık. Yani burada herhangi bir şekilde derzlere zarar vermiyor. Deformasyon söz konusu değil. O da yine bu şekilde görünsün diye orada bıraktık. Nasıl uygulayacaksınız? Ürünü kovaya koyun arkadaşlar. Bu şekilde havuzun içerisinde, duvarında veya teras alanında bu şekilde olan kireçlenmelerde ürünü kovaya koyun. Sadece fırça ile sürün. Zaten sürer sürmez yüzeydeki bu kireç tabakasına etkisini görüyorsunuz. Belki oradan videodan bilmiyorum fark edilebiliyor mu? Hızlı bir şekilde sonuca ulaştırıyor ve derzlere zarar vermiyor. Zaten amaç da bu. Sizin için aldığınız ürün size temizlik yapması lazım. Temizlik yaparken de derzlere zarar vermemesi lazım. O tipte bir ürün. Rahatsız edici bir kokusu yok ürünün. Güvenle kullanabilirsiniz ama her şekilde bu tip ürünleri kullanırken eldiven, gözlük ve maske kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ürünü kovaya koyun, fırçayla duvara sürün. Arkasından da su tutun, yüzey temizlensin. O şekilde havuzun sezon başındaki temizliğini çok rahat ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Pratik, kullanımı kolay. Su, fırça, kova ve yüzey temizleyici ürün sizin havuzun bakım ve temizliğini sezon başında rahat bir şekilde yaparsınız. Sezon içerisinde de havuzun çevre alanında ve duş çevresinde ve çevresinde oluşan bu kireçlenmelerde yine bu ürünü temizlik için kullanabilirsiniz.
Dediğim gibi havuzun genel yapısına, fayansına, kaplamasına zarar vermiyor. Çok çok derişik bir ürün değil. Çünkü amaç havuzun temizliğini yaparken aynı zamanda derzlere de zarar vermemek. Başarılı bir ürün. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ürünün bu şekilde 20'lik ve 10 kilogramlık ambalajları söz konusu. Havuzunuzun büyüklüğüne göre 10'luk veya 20'lik ambalaj tercih edebilirsiniz ürünleri. Seyrelterek ya da olduğu gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Başarılı sonuca ulaşırsınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.